Fenerle bakıyorum tankın içine ya da bir ip sallandırıyorum. Metre sallandırıyorum. Ölçüyorum kaç metre. Aşağı yukarı atıyorum kaç metre bu? Şurası 6 metre falan ya. 6 metre girdim. Bak 6 metre yazıyorum buraya. Okey diyorum şimdi buna.
204.
Yeni oluşturuyorum diyor şu anda. Bakın burada mavi bir çizgi var. Bu çizgi bir engelleme çizgisi. Mavi çizginin altında kalan bütün bölgeleri alet algılamaz. Mavi çizginin üzerindekileri algılar. Şimdi mavi çizgi 2 metrede bitmiş. Ama ben dedim ki 6 metreye kadar kontrol et. Oradaki benim doğru değerim. Ne yapacak şimdi? Bu mavi çizgiye dikkat edin birazdan. Bunun üzerinden bir çizgi çekecek. Bunu engelleme kısmının altına alacak. Ve devam edecek. Şuraya kadar buradan da aşağı inecek bu çizgi. Ve dolayısıyla buradaki distance oku, yani benim hatalı sinyalim, 2 metredeki hatalı sinyalim artık ortadan kalkmış olacak. Ve radar bana doğru yeri gösterecek. Yani şurayı gösterecek. Bu radarlardaki en önemli parametre. Yani ultrasonikte de aynı şey var. Böyle temassız ölçenler, yani yukarıdan aşağı sinyal gönderenlerde bu eğri her zaman vardır ve oluşturulur. Ama basınç sensöründe böyle bir eğri yok. Çünkü temassız bir sinyal gitmiyor. İlla temas ediyor. Değmek zorunda ona. Ama ultrasoniklerde, radarlarda eğer tankta sorunlar yaşarsak bunları bu şekilde düzeltiyoruz. Distance alır mısın Gökhan? Alamayabilirsin şu anda. Bakın ne oldu, gördünüz mü? Burada bir ok vardı demin. Şimdi birazdan bakacaksınız. O ok başka daha güçlü bir sinyali varsa oraya gidecek. Tabii bakın şurada küçük bir eğri çıktı. Yani şurası. Kenardan geçen sinyaller, şuradan geçen sinyaller buralara çarpıyor ve alet de gidip oradaki sinyali yakalıyor. Burada yüksek bir sinyal olduğu halde biz bunu ne yaptık? Kapattık. Engelledik. Aleti kendi istediğimiz yerdeki seviyeye yönlendirdik. Bu tankınızda birçok olabilir. Burada olur, burada olur, burada olur. Her yerde olabilir ve bunların bir tanesi sizin için doğrudur. Ama tankınız dümdüz böyle tertemiz bomboş bir tank olmadığı için bir sürü engel çıkacaktır. O engelleri bu şekilde aşabilirsiniz. Radarın en büyük özelliği zaten bu. Büyütelim şu grafiği. Bakın görüyor musunuz? Gayet güzel. Şimdi diyeceksiniz ki seviye buraya geldiği zaman ne olacak? Seviye oraya geldiği zaman, şu gerçek seviye, şu oraya geldiği zaman bu mavinin üzerine çıkmak zorunda. Bunun üzerine çıktığı zaman, yani şuraya geldiği zaman gerçek seviye, o zaman onu algılar.
Mavi.
Mavinin üzerine çıktığı zaman. Onu şöyle önünde bir şey daha sağlam getirelim mesela. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım. Yani şuna hiç şans tanımamaya çalışıyorum. Şuradaki sinyali maviyi geçirmeye çalışıyorum. Aşarsa çünkü yine buraya gelecek sinyal. Cihaz.
Onun önüne tam getirdik. Bakalım ne oldu. Evet bak açmaya başladı. Eskiden buradaydı. Şimdi öne çektim ya sandalyeyi bu tarafa doğru birazcık. Bak yana kaydı.
Yani aslında bu konu şu şekilde
Bakın görüyor musunuz? Gökhan bir saniye. Bakın sinyali görüyor musunuz? Demin ben şu kaç metre? 2 metre civarında engellemiştim. Ne yaptım? Bunu ileri doğru çektim. Yani şuradan bu tarafa yaklaştırdım. Hem bu tarafa yaklaştırdım hem de sinyal daha güçlendi o zaman. Kaç desibel oldu? Yaklaşık 85 desibel oldu. Ben kaça kadar engelleme koymuşum buraya? 75 desibele kadar engelleme koymuşum. Daha doğrusu cihaz bunu kendi tanımlamış. Böyle yaptığım için bunun altında kalan bütün bölgeler, mavinin altında kalan bütün bölgeler benim için yakalanmaz bir daha.
engel.
Yani radar burayı yakalayamaz. Sadece mavinin üzerindekileri ben algılayacağım artık. Ve doğru değerim de bu olacak. Geri çekelim. Tekrar. Bakalım. Altına mı girecek yoksa hala üstünde mi kalacak? Üstünde kalırsa burayı yakalamaya devam eder. Altında kalırsa mavinin dışında nerede güçlü bir sinyal var oraya gider. Bak hala orada.
Şimdi aslında konu şu şekilde. Tankın içinden geçen herhangi bir yapı, ufak tefek malzeme veya toz bulutu vesaire, merdiven, onlardan gelen sinyaller her zaman küçüktür. Şu anda gördüğünüz arka tarafta kalan sinyaller gibi ufak desibeller alır. Ufak desibeller aldığı için ürünün geniş yüzeylerinin aldığı desibeller her zaman daha yüksektir. O yüzden şu an biz abartarak yapıyoruz. Yani tankın önüne, pardon, radarın önüne koymuş olduğumuz engel çok büyük bir engel ve biz şu anda bunu abartarak size gösteriyoruz.
Böyle bir şey koyulmaz yani.
Şov amaçlı yapıyoruz. Normalde dediğim gibi tanktan gelen küçük yansımalar bu kadar yüksek olmayacağı için bu tip bir olay olmayacaktır.
Şunu sinyal alsana.